DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher Yaman'ın karşısında dik durabilecek mi? Yaman Seher'in tavrına nasıl karşılık verecek? Yaman Yusuf'u alabilmek için elindeki dosyayı kullanacak mı? Gerçekler ne zaman ortaya çıkacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yaman'ın Seher'e karşı davranışları artık canımızı fazlasıyla sıkar hale geldi. Bir an önce Yaman'ın eski haline gelmesini isteyenler beğeni tuşuna bassınlar, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Yaman, Seher'in üstüne kapıyı kilitlemesi bardağı taşıran son damla oldu. Seher artık Yaman'ın tavırlarına karşı çıkacak. Seher'in Yaman'a karşı tutumu değiştikçe Yaman'ın aklı iyice karışacak. Bu kafa karışıklığı Yaman'ın öfkesini azaltacak diye düşünüyorum. Çünkü gördüğü ve Seher'in gösterdiği tavır birbirine iki zıt kutup gibi duracak Yaman'ın gözünde. Bir ihtimal Yaman tekrar dosyanın gerçekliğini araştırmaya başlayacak. Özellikle Yusuf için aldığı hisseleri Yaman'a teslim etmesiyle Yaman iyice arada kalacak. Seher'in değişen tavrına karşılık Yaman dosyayı Seher'e göstermeyi düşünecek ama buna gururu engel olacak. Çok yakın zamanda Yaman'ın gerçekleri öğreneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yaman dosya ile ilgili gerçeği öğrendiğinde, Seher'in masum olduğunu anladığında yaptıklarına pişman olacak ama son pişmanlık fayda etmeyecek. Bu sefer de Seher Yaman'a karşı tavır alacak. Tabii ki bu durum bizleri gene üzecek arkadaşlar. Biz mutlu bir çift beklerken senaristimiz bir küs bir barışık hallerini gösterecek bizlere. Öylelikle videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı, fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.